Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında önce olan firmalarımızın başarı hikayesini ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Şu anda bizler size İstanbul Güneşli'den sesleniyoruz. Tekstil alanındayız. Bu alanla alakalı detaylı bilgiler geçmiş olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Adem Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada neler yaptıklarını bizzat kendilerinden öğrenmiş olalım. Adem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Adem Bey, burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Evet. Ben Adem Karav, Rehber Denim Tekstil e, İthalat ve İhracat firmasının yöneticilerindenim, kurucu üyelerindenim. Firmamız bin dokuz yüz doksan altıda biz bu mesleğin içerisine girerek başladık. E, iki bin on yıllı kuruluşluyuz. E, kendi firmamızı, kendi tekstil fabrikamızı kurduk. Şu an İstanbul'dayız, Güneşli'de. Ana fabrikamız Van'da, e, Van'da üretim yapmaktayız. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani tekstil sektöründe.
Çok güzel. Aslında doksan altı yılında başladık ve uzun senelerdir sektörün içindeyiz. Peki başlangıç hikayesi nasıl gerçekleşti?
Başlangıç hikayesi, İstanbul'a geldik babamla beraber. Ee, geçmiş dönemlerde bizim kendi babamın amcaları bu işin içerisindeydi. Onların yanına uğrarken böyle e, bir kıvılcım oldu yani, böyle beğendik. Babam memlekete dönmek istediği zaman dedim ki ben kalacağım, sen git. İşte annemi falan getir, çocukları getir. Öyle oldu, öyle de başladık.
Çok güzel. Aslında tam bir başarı hikayesine bizler şu anda şahitlik etmiş oluyoruz.
Evet.
doksan altıdan beri sürekli bu alanda hizmet veriyoruz. Şimdi peki doksan altıdan beri hizmet verirken mutlaka batma aşamaları, çıkma aşamaları da olmuştur diye düşünüyorum.
Oldu.
Peki bu süreç nasıl ilerledi?
iki bin on beşe kadar da çok güzel gidiyorduk aslında. iki bin on beşte darbe döneminde e, piyasa böyle bir çalkalandı. Çok ciddi de bir e, batak verdik. O süreçten sonra tekrar böyle piyasa kendine geldi, dengeyi buldu ama ondan sonra tekrar böyle bir çırpındık, ayağa kalktık. Yani herkes e, bizim battığımızı düşünüyordu. Ben de kalktım dedim ki yani e, büyük bir abim var Şahin Bey.
Buradan da selam göndermiş olalım onlara.
Tabii kendisine. E, maaşı ödeyemeyecek hale geldik. Personeller maaşını bekliyordu. E, dedim ben bu maaşı ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceksin dedi. Arabamı satacağım dedim. Arabamı sattım. E, gittim bir arkadaşım vardı. Çok samimi, çok sevdiğim çocuk arkadaşım. Arabamı ona verdim. Ama dedim arabamı dedim altı ay sonra senden geri alacağım.
Zaman geçti, e, arabamı sattığımı duyan herkes farklı düşünmesin diye gittim bir kiralama şirketinden lüks bir araba kiraladım. Ondan sonra böyle yavaş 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 tekrar kazanmaya başladık. Ee, ne yazık ki dönemimizde artık insanın kişiliğine, karakterine güven yok. Kürküne karakter var. Yani herkes ona daha çok hitap ediyor, ona daha çok güveniyor. Öyle dedik, tekrar başladık. altı ay sonra arabamı aldım. Tekrar eski finansman gücümüze geri ulaştık. iki bin on altıya kadar da e, güzel de gitti yani. Bir yıl içerisinde kaybettiğimiz her şeyi tekrar geri kazandık. Ondan sonra e, doğuya gitme, böyle bir fabrika açma hep bir hayalimiz vardı. Memlekete geri gidelim. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? E, abimin, kardeşlerimin teşviğiyle Van'a gittim. Van'daki işte e, devletimizin sağladığı kalkınma ajansları var, e, teşvik konusunda. Gittik, tanıştık. E, yer istedik kendilerinden. Var olan yerlere gittiğimiz zaman yerin olmadığını, bütün mevcutlar dolu olduğunu, istihdam, istihdama gönül verdiklerini, bunun için ellerinden ne gerekirse yapacaklarını sözünü verdiler. Böyle başımı eğdim, İstanbul'a geri dönmeye gittim. Havalimanında biriyle tanıştım. O da Ankara'da zamanında görev yapmış. Bu devlet için, bu hükümet için gönül vermiş insanlardan biri. Böyle bir muhabbet, sohbet başlayınca aynı koltukta da seyahat yaptık. İstanbul'da indiğim dakikada beni Van'dan aradılar. Adem Bey, sizin için uygun bir yer tahsis ettik. Hayırlı olsun dediler. Ben beklemiyordum şahsen.
Çok güzel. Van'da direkt istediğiniz yeri aslında almış oldunuz.
Evet. Aynen. Böyle bir başladık. Telefon geldi. Hayırlı olsun dediler. Ben dedim ki ne oldu abi bu kadar hızlı dönüş yaptığınızda biz? Ee, sizin dedi özverinize, kendi memleketinize hizmet vermek istediğinizi böyle gördük. Ondan dolayı daha iyi böyle e, hayırlı olacağını düşündük ve boşalan bir kontenjan olduğunu söylediler. Öyle başladık. E, yüz kişilik bir istihdam sağlamayla başladık Van'da. Zamanla işte iki bin on dokuzda pandemiyi gördük. Yine böyle bir sallandık, batma noktasına kadar geldik. Tekrar ondan sonra yurt dışı firmalarıyla çalışmaya başladık. iki bin yirmi yıllarının sonlarında kendi üretimimizi ve kendi markamızı çıkartmaya başladık.
Bu şekilde büyümeye başladık. Yani e, diyorum ya, başarı istenilir, kazanılır ama gerçekten sabretmek lazım.
Pes etmemek gerekiyor biraz da, değil mi?
Tabii, tabii.
Aslında şu anda bizler Güneşli'den sesleniyoruz değerli izleyicilerimize ama üretimimiz Van'da değil mi?
Evet.
Van'da üretimimizi yapıyoruz. Peki bizim üretimimize neler dahildir?
Tekstil giyim olarak, dış giyim olarak varız. Yani pantolon, denim, bu aralarda rövanşta olan jogger dediğimiz bir stil var her zaman. Chino pantolon dediğimiz. Standart çocuk gömlek, deniz şortu. Böyle casual ürünler biraz daha böyle hitabımızdır. Üretimimizde bunlar var.
Geniş yelpazede hizmet veriyoruz esasında.
Tabii.
Yani genel olarak tekstil alanında tek bir pantolon varsa pantolondan gidilir ama burada oldukça geniş bir yelpazemiz var. Şimdi bizler kendi markamızı ön plana çıkartıyoruz ama aynı zamanda farklı markalara da hizmetlerimiz var değil mi?
Tabii. Yani yurt dışında müşterilerimiz var. Romanya, Polonya, Rusya. Türkiye'de de hizmet verdiğimiz e, müşterilerimiz var. Yani mümkün mertebe her grupta böyle her kesime hitap etmeye çalışıyoruz ama e, ben hani şunu gördüm. Tek bir kalemde gittiği zaman riski çoktur. Ama geniş bir yelpazede e, yüründüğü zaman bir taraf dururken öbür taraf devam edebiliyor. E, Bu misal fabrikanın işleyişinde de çok büyük bir etken. Bir arkadaşımız bize yalın sistemiyle alakalı fikir verdi. Büyük bir firma markasını görsel olarak bize videosunu izletti. İşte hani bir ürünü alıp bırakıp tekrar yeni bir ürünü alırken bırakma zamanı, zaman sürelerini, saniyelerini, hayatımızda zamanın ne kadar kıymetli olduğunu bize öğretti. Böyle bir ışık yandı bizde. Sonradan biz bunu şekillendirdik. Ee, nasıl diyeyim size? Ee, bugün kumaş pantolon yapan ceket yapabilir. Ceket yapabilen kot pantolon yapabilir. Tekstil anlamında dikişi yapabilen her insan her şeyi dikebilir. Biz de bunun için yetkin bir hale getirmeye çalıştık fabrikamızı. Şu anda da yetkin bir bandımız var, yetkin bir fabrikamız var. Günümüzün şartlarında tekstilde pantolon durursa gömlek dikebiliyor, gömlek durursa deniz şortu dikebiliyor, çino pantolon dikebiliyor. Çok aktif olarak sürekli çalışabildiğimiz müşterilerimiz var.
Çok güzel. Aslında bizler Van'daki üretimi de gördük ve oldukça geniş bir alan. Bütün kollar ayrı ayrı ilerliyor değil mi?
Evet. Üretim alanında da kardeşimin çok büyük bir etkisi var, Mustafa. Ee, yalın sisteminde onun çok emeği var. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Emeğinden, e, biriktirdiği bilgisinden, tecrübesinden. Yani aile olarak aile olarak kurduk biz orayı. Yani e, Karav ailesi olarak her taşında, her metrekaresinde herkesin emeği var yani.
Çok güzel. Tam bir aile şirketiyiz ve başarı hikayemiz muazzam bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Şimdi ben birazcık ürünlerin kalitesinden bahsetmek istiyorum. <clears throat> Şimdi burada kullandığımız kumaşların kalitesi çok önemli. Peki bu kaliteyi sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Zaten müşterilerimizin sunduğu bir standart var. Onay süreçleri var, test süreçleri var. Çocuk ürünlerinde çocuk sağlığına çok dikkat edilir bizde. Ürünün üstünde iplik kalmaması gerekir. Düğmelerinin çapraz dikilmesi gerekiyor. Kolay sökülüp çocuğun yutmaması gerekiyor. Yani onun hayatı teşkil etmeyecek şekilde ürünlerimiz var. Yetişkin erkek pantolonlarında çelik interlok dediğimiz bir dokuma şekli vardır. Onları kullanıyoruz. Çocuklarda da her zaman sağlığına dikkat ederiz. Ama aldığımız her <clears throat> ham maddeyi, her kumaşın e, test süreci vardır. Laboratuvarlarda test edilir. Ondan sonra mağazada giyinebilecek bir hale getirilir. Burada da misal yıkamalı yıkamasız ürünlerimizi biz çok dikkat ederiz. Ürünün e, insan vücuduna zarar vermemesi gerekir. Tamamen kimyevi maddelerden arındırıyoruz yani bunları yıkarken.
Peki Adem Bey, son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz buradan?
Benim aslında Anadolu'da iş yapan bütün meslektaşlarımıza, yanımızda çalışan, bizimle beraber emek veren herkese şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Hayal kurun. Bugün hayal kurabiliyorsanız gerçekten başarıyı da sağlayabilirsiniz. Hayal kuramıyorsanız emin olun hayal kurduğunuz sürece başarılı olacaksınız. Bugün çok dar gelirli bir maaş alabilirsiniz, düşük seviyede alabilirsiniz. Küçük bir kum tanesidir. Kıyıya vurduğu zaman çoğalmaya başlar. Herkes de inşallah bir gün başarılı olacak. Herkes hak ettiği yerde olacak inşallah.